Yağmur, yağmur, yağ üstüme. Damlaların denizinde beni benden al. Yok oluşların içinde yağmur damlası ol, yağ gönlümün denizine. Beni benden al götür. İçimdeki boşluktan, yalnızlıktan, hiçlikten. Tek öpüşündü beni yaşatan. Yağmur, beni benden al götür uzaklara. Bir denizin koynuna açılan bir akarsu gibi beni kucakla. Yağmur, beni arındır hiçlikten, boşluktan, acıdan. Yağmur, beni temizle günahlarımdan, eğer varsa geçmişte yaptıklarım. Dokunuşum ol, kurtuluşum ol, sevgim ol. Yağmur, beni benden al bugün. Soğukluk kaplarken etrafımı, ateşim ol. Yağmur, izin ver kendim olayım, güçsüz olayım, yine ben olayım. Huzurum ol bu gece, mutluluğum, özlediğim sevgili. Yağmur, ben senin olayım bugün. Kaybolayım damlalarında. Soğukluğunda, sıcaklığında sevgin olayım. Seni ısıtayım bugün. Yağmur, bugün benim ol, sevgilim ol, hiçliğim ve varlığım ol. Seni seviyorum Yağmur.